Evet, çok saygıdeğer okul yöneticilerimiz, şimdiki konuşmamda okul yöneticilerinin mesleki gelişim sorumluluklarıyla ilgili size kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle siz çok değerli okul yöneticilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi eğitim sisteminin etkili kılınabilmesi için en önemli unsurlardan bir tanesinin de okul yöneticileri olduğunu biliyoruz ve bunu artık her kesim tarafından kabul edilen bir olgu. Etkili okul yöneticilerinin güncel yönetim becerilerine sahip olması ve bunun için de sürekli kişisel gelişim içinde olması bekleniyor. Kendisine mesleki ve kişisel açılardan sürekli olarak geliştiren, kendisini geliştirmeyi ilgili fırsatları ve olanakları araştıran ve değerlendiren okul yöneticilerimiz çağımızın ihtiyacı olan okul yöneticisi profilini oluşturmaktadır. Bunu şunun için kısaca ifade ediyoruz. Hani bazen düşünüyorum, benim yaşımda gereği baktığımızda mesela ben ortaokula giderken siyah beyaz televizyonlar vardı ama bugün teknolojinin geldiği noktayı düşünün. Ya da biz o zaman öğretmenimizin vermiş olduğu ya da bir kitap işte listesi oluyor. Onları alıp onlarla biz ders çalışıyorduk ama bugün artık veri tabanlarında uluslararası kütüphanelere ulaşabiliyoruz ve orada birçok bilgiyi alabiliyoruz. Bu örnekte neyi anlatmaya çalıştım? Artık okula gelen yeni öğrencilerimizin bizlerden çok farklı donanımlarla, farklı bilgi ve becerilerle okula geldiğini görüyoruz. O bakımdan hem biz velilerin, hem öğretmenlerimizin, hem de okul yöneticilerimizin sürekli kendini geliştirmesi gerektiği anlayışı ortaya çıkıyor. Peki mesleki gelişim kavramı nedir diye baktığımızda bireyin mesleğe başladığı günden ayrılıncaya kadar sürekli olarak kendini yenilemesi ihtiyacı olarak ifade ediyoruz. Yani yaşam boyu öğrenme, yaşam boyu gelişim. Yani bunun öğrenmenin ne yaşı var, ne zamanı var, ne de bittiği bir an var. Yani doğumdan bu başlıyor, ölüme kadar devam eden bir süreç olarak ortaya çıkıyor. Okul yöneticilerinin mesleki gelişiminin iki, iki türde olduğunu söylemek mümkün. Bir, birincisi olarak kendisi tarafından almış olduğu eğitimler ya da yapmış olduğu çalışmalar. Yani kişisel olarak kendini herhangi bir alanda daha yetkin hissetmek olması istiyor. Ya da çeşitli alanlarda çeşitli eğitimler almak istiyor. Kendini daha da geliştirmek istiyor. Bu önemli bir bir şey. İkinci olarak da çalışmış olduğu kurumun sağlamış olduğu bir takım eğitimler, sem, seminerler ya da sempozyumlar. Bu da yine öğretmenlerimizin hizmet içi eğitim olarak güncel konulara, bilgilere sahip olması anlamında gerçekleştirilen eğitimler olarak görüyoruz.
Şimdi okul başarısını etkileyen önemli unsurlardan biri de daha önce de ifade edildiği gibi, başka seminerlerde de sunulduğu gibi okul yöneticilerinin öğretimsel liderlik davranışlarıdır. Bu sebepten dolayı e, okul yöneticilerin kurumlarını başarılı kılabilmeleri için donanımlı olmaları eğitim sistemimiz bakımından önemli bir sorumluluktur. Yani burada şunu e, ifade edebilirim. Geleneksel bir okul yöneticisi ile e, öğretimsel liderlik davranışlarını benimsemiş ve bu anlayışı kazanmış e, okul yöneticileri arasında çok ciddi farkların olduğunu görmek mümkün. Zaten bu doğal olarak da öğrenci çıktılarına yansıyor ve yansını da görmek mümkün ki bunlarla ilgili de çeşitli çalışmalar e, literatürde var. Okul yöneticilerimiz okuldaki ilişkiler ağının bildiğiniz gibi mimarlarıdır ki bu mimarın da başı okul müdürlerimizdir doğal olarak. O nedenle bu mimari yapı mesleki gelişimle ayakta kalabilir. Yani bu sadece okul müdürü okulu yönetir kabul ediyoruz. Ancak e, okul müdürünün kendini sürekli geliştirmemesi, güncel bilgiler ve becerilerle kendini donatmaması bir süre sonra okul ikliminde ve bazı sorunların ortaya çıktığını görmek mümkün. Her nesil kendi zamanıyla, kendi çağıyla gelir ve o nesillere ayak uydurabilmek için okul yöneticilerinin sürekli kendilerini yenilemeleri gerekiyor. Yani bugün çeşitli kuşaklardan bahsediliyor. İşte şu kuşak, bu kuşak, biz o isimlendirmelerinin psikolojik olarak doğru olmadığını değerlendiriyoruz. Onun için de biz yaş olarak söylüyoruz. İşte şu doğumdan sonra olanlar, işte gençler, ergenler, işte çocuklar falan neyse. Her gençlik, her yaş grubu kendi yaşına uygun birçok bilgi ve becerilerle okula geldiğini söylemek mümkün. Biraz önce de ifade ettiğim gibi yani İşte diyelim ki şu anda hala yönetici yapan ve yöneticiliğin son zamanına gelmiş bir okul müdürümüzün döneminde belki siyah beyaz televizyon vardı. Belki bir renkli televizyon vardı. Belki bir tek kanal vardı. Ama bugün yeni çağın gençlerinin elinin altında öyle bir bilgi hazinesi var ki çok büyük onlara beceriler kazandırıyor. Olaylara çok farklı bakmalarına neden olabiliyor. Ve bu bakımdan da okul yöneticilerimin yöneticilerimizin sürekli bu anlamda kendilerini yenilemeleri ve bu konuda eğitimler almasının uygun olacağını değerlendiriyoruz. Şimdi okul yöneticileri okul liderliğini yürütürken büyük bir değişimi ve dönüşümü de yönetir ve onların bu süreci başarılı yönetmeleri mesleki gelişimleriyle doğrudan orantılıdır. Ama bunun tam tersi olursa, yani şunu derse, başımıza iş, iş açmayalım ya da öğrencilerin çeşitli istekleri var, talepleri var, beklentileri var ve bu öğrencilere durun durduğunuz yerde çocuğum gibi ifadeler olursa, işte bu durumda okul yöneticisinin yönetim fonksiyonunun azaldığını ve okul ikliminde bir takım zafiyetler oluştuğunu görmek mümkündür. Günümüz yöneticilerinin klasik yönetim yaklaşımından vazgeçip çağdaş yönetim yaklaşımını benimseyen, öğretim liderliğini görevini üstlenen, ayrıca aslarına bilgi, beceri ve yaratıcılıklarından azami ölçüde yararlanan kişiler olması konusunda yardımcı olan bir pozisyonda olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani dediğim gibi almış olduğu çeşitli eğitimlerle, çeşitli bilgi becerilerle e, okulda yöneticiliğe başlayan bir okul yöneticimizin e, bunu e, kendini yenilemeden durağan bir şekilde o bilgi becerilerle uzun süre eğer okulda yöneticilik yapmaya çalışırsa, işte bu durumda aslarının, yani öğretmenlerin, diğer çalışan kurumların, öğrencilerin, hatta velilerin bu konuda çeşitli itirazlarının olabileceğini de değerlendirmek mümkündür. Bu konuda hem okul yöneticilerimizin, hem öğretmenlerimizin, hem de gerekirse diğer personellerin çeşitli hizmet içi eğitimlerle daha donanık hale gelmesi, hem okulun en temel unsuru olan öğrenci başarıları ve öğrencilerin bir bütün olarak gelişmeleri, hem de okulun çağa uygun bir şekilde işletilmesi açısından önemli olduğunu görmek mümkün. Şimdi bu açıdan bakıldığında okul yöneticilerinin belli ölçütler çerçevesinde seçimi, hizmet öncesi ve hizmet içi eğitimlerle yetiştir- yetiştirilmeleri ve performanslarını artırmaya yönelik olarak sürekli değerlendirilmeleri bir gereklilik olarak ortaya çıkmaktadır. Yani biz burada şunu söylüyoruz kısaca, işte okul yöneticilerini atamak için işte bir seçim yapılıyor ve bu hem okul müdürü hem müdür yardımcıları noktasında değerlendirilebilir. Ve bu seçimden sonra onlara çeşitli hizmetçi eğitimler veriliyor ve bu okul yöneticilerimiz görevlerine başlıyorlar. Ancak işte bunların durağanlaşmaması, bunların sürekli okul yöneticilerimizin kendini geliştirmeleri ve performanslarını en üst düzeyde kullanmalarına çalışmaları için hizmetçi eğitimlerin, hizmetçi çalışmaların, hizmetçi seminerlerin bu yüz yüze olabileceği gibi bizim burada yaptığımız gibi çevrim içi çalışmaların da yapılması gerektiğini ve bu konularda da okul yöneticilerimizin istekli ve arzulu katılmalarının önemli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Mesleki gelişim faaliyetleri sürekli değişen bir çevrede varlığını devam ettiren okullarımızda görev yapan okul yöneticilerimizin bu değişimin gerektirdiği koşullara uyum sağlamasında anahtar rol oynadığında burada ifade etmek istiyorum. Yani burada şunu söylüyorum. Okul ikliminin e, başarı odaklı ya da öğrencinin kapasitesini en üst düzeyde geliştirme odaklı okul ikliminin e, sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmesi için önce okul yöneticinin çağa uygun, çağın gereklerine uygun donanıma sahip olmasıyla işe başlamamız gerektiğini burada ifade etmek istiyorum. Okul yöneticimiz bu donanıma sahip olursa otomatikman bu süreçte tüm işte okulla ilgili diğer unsurların, yani öğretmenlerimizin, diğer çalışanların, velilerin, öğrencilerin de bu süreçte olumlu etkileyeceğini söylemek mümkün. Türkiye'de yönetici ve öğretmenlere yönelik planlanan hizmetçi eğitim faaliyetlerinin biliyorsunuz iki türde olduğunu genelde görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Merkezi olarak Hizmetçi Eğitim Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen hizmetçi eğitimler. Diğerleri ise yerinde olarak İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından gerçekleştirilen eğitimler olarak görüyoruz. Bu programlara ek olarak da okul yöneticilerine yönelik her yıl merkezi düzeyde organize eden ve yıllık faaliyet planlarında belirlenen farklı alanlardaki kurslar ve seminerler de ayrıca gerçekleştirildiğini burada biliyoruz. Şimdi bu konularda e, tabii ki bu eğitim, hizmetçi eğitim çalışmalarının, diğer seminerlerin, çalıştayların ve benzerlerin e, kurumun kendi iç bünyesiyle de gerçekleştirilebileceği gibi bu konuda da üniversitelerde de çok ciddi akademik e, bilgilere ya da akademik işbirliği sağlanabilir. Yani okul yöneticilerimizin e, başta olmak üzere diğer tüm diğer personellerimizin hizmet içi eğitimlerinde e, Milli Eğitim Bakanlığı ve üniversitelerin işbirliği önemli olduğunu değerlendiriyoruz. Zaten bu konuda da sürekli işbirliği yapılmakta ve bu konuda da üniversitedeki akademisyen arkadaşlarımız da önemli katkılar verdiğini söylemek mümkün. Sonuç olarak şunu söyleyelim. Hayat durağan bir şey değildir. Her şey değişmekte ve çok hızlı değiştiğini bugün görüyoruz. Dolayısıyla bu değişime ayak uydurmanın yolu tabii ki hizmetçi eğitimlerle, mesleki gelişim çalışmalarıyla, mesleki gelişim faaliyetlerine katılmakla mümkündür. Çünkü her gelen yeni nesil bir öncekinden çok daha farklı donanımlarla, bilgilerle ve becerilerle okula geliyor. Ve bu anlamda bu gençlerimizi potansiyelini daha iyi, en üst düzeyde kullanmalarını sağlamak için başta okul yöneticilerimiz olmak üzere öğretmenlerimiz ve diğer personellerin de sürekli mesleki gelişimlerini için mesleki eğitimler almasının önemli olduğunu burada vurguluyoruz.
Ve dolayısıyla da bugünkü bu kısa sunumumuz da burada tamamlanma, tamamlanmış oluyor. Çok değerli okul yöneticilerimizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.